Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle son zamanlarda inanılmaz popüler olan delinmeyen lastiklerden bahsedeceğim. Videoda, bu lastiklerin nasıl çalıştığını, avantaj ve dezavantajlarını, farklı markalardaki seçenekleri ve tabii ki fiyatlarını detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Hatta, bazı modellerin gerçek dünya performansına dair birkaç örnek de göstereceğim. Hazırsanız, başlayalım. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle inanılmaz derecede popülerleşen havasız lastiklerden bahsedeceğiz. Havasız lastik teknolojisi, otomobil dünyasında devrim yaratacak potansiyele sahip ve nedenini birlikte inceleyeceğiz. Öncelikle, havasız lastiklerin ne olduğunu daha detaylı bir şekilde ele alalım. Klasik lastiklerin aksine, havasız lastikler içlerinde hava bulundurmazlar. Bunun yerine, genellikle poliüretan veya benzeri yüksek dayanıklılıkta ve esneklikteki malzemelerden üretilen özel bir yapıya sahiptirler. Bu yapı, lastiğin yol yüzeyine temasını sağlarken, aynı zamanda darbeleri ve titreşimleri emerek konforlu bir sürüş deneyimi sunmayı amaçlar. Düşünün, artık lastik patlaması gibi bir sorunla uğraşmak zorunda kalmayacaksınız. Bu yapının tasarımı oldukça karmaşık ve mühendislik harikası diyebilirim. Farklı üreticilerin farklı tasarımları olsa da, temel prensip aynı. Esnek ve dayanıklı bir yapı ile yol tutusunu ve konforu sağlamak. Malzeme bilimindeki gelişmeler, bu lastiklerin performansını ve dayanıklılığını sürekli olarak iyileştiriyor. Örneğin, bazı havasız lastikler, geleneksel lastiklere göre daha uzun ömürlü ve daha dayanıklıdır. Bu da uzun vadede maliyet tasarrufu anlamına geliyor. Ayrıca, farklı hava koşullarına ve yol şartlarına daha iyi uyum sağladıklarını da söyleyebilirim. Karlı, buzlu veya çamurlu yollarda bile, geleneksel lastiklere göre daha iyi performans gösterdikleri gözlemlenmiştir. Bu lastiklerin yapımında kullanılan malzemelerin geri dönüştürülebilir olması da, çevre dostu bir yaklaşım olarak öne çıkıyor. Şimdi gelelim havasız lastiklerin avantajlarına. En büyük avantajı kuşkusuz lastik patlamalarının ortadan kalkması. Düşünün, yolda giderken birdenbire lastik patlaması yaşama riski olmadan, güvenli ve rahat bir sürüş deneyimi. Bu, özellikle uzun yolculuklarda veya ıssız yollarda büyük bir avantaj sağlıyor. Ayrıca, havasız lastikler düzenli hava kontrolü gerektirmediği için, zamandan ve emekten tasarruf sağlıyor. Lastiklerinizi sürekli olarak kontrol etmek ve hava basıncını ayarlamakla uğraşmak zorunda kalmıyorsunuz.
Bu da zamanınızın daha verimli kullanılmasına olanak tanıyor. Bunun yanında, bazı araştırmalar havasız lastiklerin yakıt tüketimini azaltabileceğini gösteriyor. Daha az sürtünme ve daha iyi yol tutusu, yakıt verimliliğine olumlu etki edebiliyor. Ancak, bu konuda daha fazla araştırmaya ihtiyaç duyulduğunu da belirtmek gerekiyor. Elbette, her teknolojinin olduğu gibi, havasız lastiklerin de bazı dezavantajları var. Maliyet, en önemli dezavantajlardan biri. Şu an için havasız lastikler, geleneksel lastiklere göre daha pahalı. Ancak, teknoloji geliştikçe ve üretim arttıkça, fiyatların düşeceğini tahmin ediyorum. Ayrıca, bazı kullanıcılar havasız lastiklerin sürüş konforunun geleneksel lastiklere göre biraz daha sert olduğunu belirtiyor. Bu, kullanılan malzemeye ve lastiğin tasarımına bağlı olarak değişebiliyor. Son olarak, havasız lastiklerin tamirinin daha zor ve maliyetli olabileceğini de eklemek gerekiyor. Bir hasar durumunda, tamir işlemi daha karmaşık ve uzmanlık gerektirebiliyor. Ancak, teknolojinin gelişmesiyle birlikte, bu dezavantajların da zamanla azalacağını düşünüyorum. Havasız lastiklerin avantajları ve dezavantajlarını tartarak, sizin için doğru bir seçim olup olmadığına karar verebilirsiniz. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle inanılmaz bir teknoloji harikasını, havasız lastikleri konuşacağız. Delinmeyen lastikler artık sadece bir hayal değil, giderek daha popüler hale geliyor ve otomobil dünyasında devrim yaratmaya hazırlanıyor. Öncelikle, havasız lastik tasarımına biraz daha yakından bakalım. Klasik lastiklerin aksine, havasız lastikler içlerinde hava bulundurmaz. Bunun yerine, genellikle poliüretan gibi özel olarak tasarlanmış, yüksek dayanıklılıkta malzemelerden üretiliyorlar. Bu malzemeler, lastiğin yol yüzeyine temas eden kısmında esneklik sağlarken, aynı zamanda delinmelere ve patlamalara karşı olağanüstü bir direnç sunuyor. Bu dayanıklılık, lastiklerin yapısında kullanılan özel malzemelerin yanı sıra, lastiklerin IC yapısındaki karmaşık ve ince hesaplanmış desenlerden de kaynaklanıyor. Düşünün, artık yol kenarında lastik değiştirme derdiniz olmayacak. Gelecekten bir bakış açısıyla havasız lastikleri ele alırsak, önümüzdeki yıllarda otomobil endüstrisinde çok daha yaygın hale geleceklerini rahatlıkla söyleyebiliriz. Çevre dostu olmaları, yakıt tüketimini azaltmaları ve bakım maliyetlerini düşürmeleri gibi birçok avantaj sunuyorlar.
Ayrıca, lastiklerin ömrü de geleneksel lastiklere göre çok daha uzun. Bu da hem ekonomik hem de çevresel açıdan büyük bir kazanım. Hatta bazı üreticiler, havasız lastiklerin sürücülere daha konforlu bir sürüş deneyimi sunacağını da iddia ediyor. Otomobiller için havasız jantlar, lastikler, jantlar ve teknolojiyi bir araya getiren harika bir örnek. Yıllar önce, 7BN7'de bile bu teknoloji hakkında konuşuluyordu. Ancak o zamanlar henüz geliştirme aşamasındaydı. Şimdi ise, birçok otomobil üreticisi bu teknolojiyi araçlarına entegre etmeye başladı ve bu durumun önümüzdeki yıllarda çok daha yaygınlaşacağını tahmin ediyorum. Hatta bazı markalar, havasız lastikleri standart olarak sunmaya bile başladılar. Bu gelişmeler, ulaşım sektöründe önemli bir dönüm noktası oluşturuyor. Hankook gibi büyük lastik üreticilerinin de havasız jantlar üzerinde çalıştığını biliyoruz. Bu da gösteriyor ki, havasız lastikler artık sadece bir gelecek vaadi değil, günümüzün gerçekliği haline geliyor. Ve bu teknoloji, sadece otomobiller için değil, diğer taşıtlar için de kullanılabilecek potansiyele sahip. Düşünsenize, bisikletler, motosikletler ve hatta ağır vasıtalar için bile havasız lastikler kullanılabilir. Yeni Michelin kış lastiklerinin neden bu kadar çok çiviye sahip olduğunu da kısaca açıklayalım. Bu, kış koşullarında daha iyi yol tutusu sağlamak için tasarlanmış bir özellik. Ancak, havasız lastiklerin bu konuda da avantajlı olduğunu belirtmek isterim. Çünkü havasız lastikler, her türlü hava koşulunda güvenli ve istikrarlı bir sürüş deneyimi sunuyor. Bu da, kış lastiklerine olan ihtiyacı azaltabilir.